Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Emekli olmak her çalışan bağlamında bir haktır. Geleceği garanti altına alabilmek amacıyla bu güvence belli bir vakit sonucunda kazanılıyor. Fakat yeni çıkan sistemde emeklilik vaktinden 8 sene evvel emekli olma hakkı da var. 4 Ekim 2000 tarihinden bir gün bile Bağkur tescili tespit edilen esnaf sigorta tescilini 1982 senesine kadar götürebilir. Fakat bunun amacıyla şirket ortaklığı ya da vergi kaydı olması gerekmektedir. O da kayıt tespit edilenler ise 22 Mart 1985 tarihine kadar sigortasını çekebilir. SSK müdürlüğüne verilebilecek dilekçeyle 8 sene erken emeklilik Bağkurlular amacıyla mümkün. 8 sene erken emekli olmak isteyenler, üstelik olabildiğince avantajlı fırsata sahip olmak isteyenler, o vakit kesinlikle bu haberimizi dinleyin. İşte merak ettiğiniz tüm ayrıntılar. Her çalışan amacıyla emeklilik hesabı yaparken bütün hizmetler hesaba katılmaktadır. Fakat bu hal amacıyla hizmet birleştirmesi işlemi yapılmaktadır. Bu teknik ile kurumlar arası bütün çalışmalar birleştiriliyor. Böylece emekli olunacak kurumun kendisi de belirleniyor. Bir çalışan çoğu yerde çalışabilir. Hem SSK'lı hem Bağkurlu hem de emekli sandığına bağlı olabilir. Prim günleri buraya bağlı çalışmaların bütününü oluşturur. Bütün bu çalışmalar askerlik ve doğum gibi borçların birleşmesiyle elde ediliyor. Böylece hizmet birleştirme işlemi uygulanıyor. Bir çalışanın sigortalı olarak devam ettirilen bütün çalışma yaşamını emekli maaşı belirler. Kişiler aniden çok sigorta koluna bağlı olarak çalışabilir. Bu çok zor bir olasılık değildir. Her bir sigorta çeşidi amacıyla hizmet birleştirmesi yapılır. Kendi iş yerine sahip Bağkurlu bir birey aynı vakitte sigortalı olarak diğer bir yerde de çalışabilir. Böyle bir halde bireyin hem kendi adına ödediği primden hem de SGK doğrultusundan ödenen primden hak kaybı yaşanmaması amacıyla hizmet birleştirmesi yapılır. Hizmet birleştirme hem emeklilik süresini öne çeker hem de emekli maaşının yüksek olmasını sağlar. Bu işlem amacıyla Sosyal Güvenlik Kurumu üzerinden resmi müracaat yapılması gerekmektedir. 1 Ekim 2008 tarihi ve evvel oluşturulan müracaatlar bu işlemde geçerli olmaktadır. Videomuzun burada sonuna geldik. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.